İskelet kralı da çağıralım.
O zaman iskelet kralı ilk önce bundan, oradan, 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 şuradan, oradan. Tamam mı?
Of, ilk iskelet kraldan mı başlayacağız?
Evet.
Aa, bu iskelet de çağırıyor. Hayır, iskeletlerden de kaçın.
Tamam, kaçın.
Hayır, önünde iskelet var. Hayır, sihir yapma. İskelet sihir çok hızlı.
Ben onlara, ben,
Ben, ben, ben onlara, ben onlara, ben onlara yıldırım sihiri yapıyorum.
Yıldırım.
Hayır, şimdi ateş sihiri, ateş.
Ateş!
Yıldırım, yıldırım.
Oo, yıldırım mı?
Ateş!
Yıldırım.
Ateş!
Tamam.
Aha.
Şimdi Ender.
Ee, hani şeyden başlayacağız.
Şimdi on numaradan.
Ay ses konma.
Ay ses olmadı ya.
Şimdi ay ses konmada ee,
Yukarı çıkmalıyız.
evet ama o görünmeyeceği için kaçacağız. Ve savaşacağız. Tamam.
Al sana!
Savaş.
Al! Al! Al!
Aa, ülkenin tam dedi. Evet, ülkenin içinde evlerimi, evlerimde konuşuyorum.
Nesibe! Sami! Korkaksınız savaşmayın.
Ben savaşıyorum ama.
Savaş bende!
Sihir yaparım buna.
Ayağım konuştu.
I am, I, I am fire. İki elle iki.
Ben korkmam!
O nasıl bir şey? Ben, ben, ben fire yapıyorum buraya.
Ateş!
Ateş fire zaten.
Hadi işte. Ateş.
Ben iki elle yapıyorum.
Tamam. Tamam şimdi.
Ay ses konu çok istiyor.
Altı numara.
sekiz on.
Sekiz numara hadi.
Dur biraz dinlenelim. Ben çok yoruldum.
Dur dur biliyorum.
Hadi
Hayır. O zaman kaçacağız.
Sadece kaçacağız. Tamam hadi. Şimdi o.
Şimdi şimdi, şimdi onu silahla vuracağım ben.
Kaçacağız.
Taramalıyla vuruyorum. Ta tara ta ta.
Tarama.
Taramalı böyle olacak.
Ben okla.
Taramalı sürekli vuruyor. Ta tara ta tara ta ta.
Neyse ne yapacağız?
Ta tara ta tara.
Ben kaçtım.
Ama bu kadar güçlü değil ya. Ben
Şimdi üçlü adam.
Evet, üç adam. Herkes bir adam alacak. Bakın nasıl yapacağız biliyor musunuz? Durun. Söyleyeyim size, şimdi bir adam burada duracak. Bir adam burada duracak. Bir adam burada duracak. Bir adam burada duracak.
ben burada duracağım.
Böyle zıplayarak geçeceğiz, savaşacağız. Ondan sonra zıplayarak geçip tekrar savaşacağız.
Tamam. Tamam.
Ben burada.
Anladınız mı? Hepsini araya geç.
Hadi ben ateş sihirimi aldım vallahi.
Hadi üç, iki, bir, hadi.
One. Ateş sihiri.
Ateş sihiri.
Durun siz ama direkt koşuyorsunuz ama siz. Savaşıp ondan sonra.
Ay bak ben sihir yapıyorum.
Ya hayır ama öyle olmaz. Ya Bakın size göstereyim mi?
Kılıç mı?
Siz çekilin bir. Bak önce savaşacağız. Sonra atlayacağız. Savaşacağız. Tekrar atlayacağız. Sonra tekrar savaşacağız.
Tamam. Şimdi Aaaa!
Elif Zümra hadi.
Dur.
Artık ben burada yumrukları tamam.
Tamam hadi bitti.
Şimdi ateş.
Aa, hayır büyücü.
Büyücüden kaç.
Böyle.
Ateşlerimizi aşalım.
Aa, büyücü ortamızı sardı.
Tamam.
Çeliklere
Biliyorum. Ama tekmeyi girdi. Ah, bombayı koydum. Ama bombayı koyuyorum.
Koydum. Aklıma bir şey geldi. Bakın nasıl?
Baba!
Elif Zümra bak aklıma bir şey geldi. Şimdi bizim iki elimiz var ya. Bir elimizde rüzgar çağıracağız.
Girdi yatar.
Havada tutacağız. Herkes bir eliyle hava, hava, havada tutacak büyücüyü. Ondan sonra bir eliyle de ateşte, ateşte şey yapacak.
Tamam.
Havada öldürecek.
Ama ben buraya bomba koydum onun üstüne. Hadi uçurun. Ama ben bombayı patlatıyorum. Patlatayım mı?
Patla baba.
Patlatıyorum. Tam da hı, patlattım. Hop.
Ben de bu.
Bam! Artık Enes Batur'dan öğrendim bu bomba koymayı.
Ben de.
Enerjisi
Enerji istediğimi.
değil. Çok hızlı.
Siz ateş etmiyorsunuz, sadece koşuyorsunuz.
Bomba!
Başka bir şey.
Bomba atıyorum. Bomba koydum.
Aa durun.
Bombayı patlatıyorum.
Güzel olur güzel olur gelişi güzel. Bana gülüşüne bırakıyor her işim biter.
Şimdi ateş.
Bir dokunamadım o konuda zoruma gider.
Şimdi zıplayacağız.
Sana gökyüzü açıyorsa bana da güzel. Taramalı makinedir Kötü güne çıkıyoruz yanımda bir sen.
Ateş var.
Bir de bakışların bakışların hoşuma
Arkadaşlar ben daha fazla
Allah'ım ben kendimi uçuruyorum. Ben kendimi uçuracağım.
Sırada şuraya benzer bir savaş var. Ne? Şuraya benziyor.
Aa, ben, ben bomba koymuştum her yere. Hop, hop. Buraya bomba hop, bomba hop, hop.
Üçgen yer var koydum.
Ve çilekle patlattım.
Ben biraz patlatacağım üçgen yerde.
Ama Enes Batur.